Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere almış olduğum Kuba'nın BM8 Pro versiyonunu tanıtacağım. Kısaca biraz göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar bisiklet bu şekilde. Buradan aktif edip kapatabiliyoruz. Şu an aktif, şu an kapalı. Şu vaziyette ise pili çıkartabiliyoruz. Burada gösterge panelini arkadaşlar basılı tutarak açık tutuyoruz. Burada hız göstergesi, batarya durumu, bir de yapmış olduğumuz kilometre ve motorun gücünü ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Motor gücünü gösteren bir tane panel var. Motor gücünü buradaki tuş yardımıyla yükseltip azaltabiliyoruz. 5 kademeye kadar azalıyor. Bugün ben deneme sürüş yaptım arkadaşlar 18 kilometreye kadar. Yani güzel bir bisiklet. Burada da vites butonu var arkadaşlar. Şu şekilde. <clears throat> Frenleri şu şekilde arkadaşlar. Burada ayarlanabilir amortisörleri var arkadaşlar. Şu şekilde kilitleyip şu şekilde açabiliyorsunuz. Şurada da yumuşaklık ayarı var arkadaşlar. Burada yaptığımız kilometreyi gösteriyor arkadaşlar anlık olarak. Burada akünün voltajı var arkadaşlar. Ben bunu ilk geldiğinde tam şarj ettim. Yani %100 şarj ettim arkadaşlar ve 17 kilometrede bu kadar bir voltaj düşüşü oldu. Gayet iyi bir performans yani. Neredeyse şu an zaten %100'ü dolu arkadaşlar bataryanın. Şu şekilde arkadaşlar, arkada bir tane lambası var. Üstünde buton var. Butonla 3 tane versiyonu aktif hale getirebiliyorsunuz. Pille çalışıyor. Şu şekilde bir tane bataryası var arkadaşlar. 36 volt 10 amperlik 360 watt saatlik.
Arkadaşlar bisiklet katlanabilir bisiklet. Buradan gidonu katlayabiliyorsunuz. Buradan da bisikleti ortadan ikiye bölerek kullanabiliyorsunuz, taşıyabiliyorsunuz. Bataryası çıkıp takılabilen versiyonun arkadaşlar. Şu şekilde koltuğu sediyi yukarıya kaldırdığımızda şu vaziyette çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Evde şarj edebiliyorsunuz. Tekrar yerine oturduğunda kilitlenmiş bulunuyor arkadaşlar. Gösterge paneli arkadaşlar bisiklet kullanılmadığında kendi kendine 10 dakikada kapanıyor. Tekrar açmak içinse bu şekilde basılı tutuyorsunuz. Frenleri disk fren arkadaşlar. Kullanımda arkadaşlar frenlere biraz ayar yapılması gerekiyor. Yani biraz zayıf tutuyorlar. İki freni aynı anda kullanmanız gerekiyor. Sadece arka fren pek yavaşlatmıyor. Şu şekilde arkadaşlar bir tane şarj aletiyle birlikte geliyor. Özellikleri de burada yazıyor. 42 volt 2 amper. Yani bu da 10 amperlik bir batarya arkadaşlar. 5-6 saatte doldurabiliyor. Şu şekilde pedallar da katlanabiliyor arkadaşlar. Bunda arkadaşlar gaz kolu takılması için bir tane soket bırakmışlar. Haricen gaz kolu da takabiliyorsunuz. Bisiklet gücü arkadaşlar pedaldan alıyor. Yani pedala basmadıkça motor devreye girmiyor. Şu şekilde de bir tane kutuda gelmiş oldu arkadaşlar. Bayağı büyükçe bir kutu. Burada ürünün uzunluğu, genişliği ve ağırlığı yazıyor arkadaşlar. Buradan da bakabilirsiniz.
Yani eğer alacaksanız arkadaşlar arabayla gitmenizde fayda var, yoksa eve getiremezsiniz. Ağır bir kutu veya iki kişi gitmeniz gerekiyor. Tekrar bisiklete dönecek olursak, bisiklet yokuşlarda güzel performans sergiliyor. Motor desteği sayesinde yokuşları hiçbir çaba harcamadan kolayca rahat çıkabiliyorsunuz. Yani <clears throat> bu şekilde kullanımda arkadaşlar 45 kilometre gibi bir menzil yapıyor. Bataryası da gerçekten 10 amper olması sayesinde bayağıca uzun bir güç sağlıyor arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar ön farı aktif etmek için de artı tuşuna basıyorsunuz. Şu şekilde bir aydınlık sağlıyor. Tekrar kapatmak için de basılı tutuyorsunuz. Kapanıyor. Tekerlekler kalın tekerlek arkadaşlar şu şekilde. Bu da sürüş esnasında bayağı bir avantaj sağlıyor. Yolun bozuk olduğu durumlarda hissettirmeden yola devam etmenizi sağlıyor arkadaşlar. Oldukça yumuşak ve güzel lastiklere sahip. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de güzel olur arkadaşlar.